Tarladan mı chat yapıyorsun? Ne yapıyorsun sen? Arkanda cırcır böceği var. Cır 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 cır. Evden mi kaçtın amına koyayım? Bahçeden mi chat yapıyorsun? Ekinlerin arasından mı chat yapıyorsun ya? Ayıptır oğlum, dost düşman giriyor buraya. Amerikalılar giriyor. O ne biçim chat lan öyle? O cırcır böceğini sustur ya.
Selamünaleyküm. Dayı, eee, Sönmez abi nasılsın? Eee, şey diyeceğim. Ya fakirlik konusuna gelecektim ben de arkadaşlar başka şeylerden bahsetti. Eee, abi benim fakir arkadaşlarım var. Ama bunlar şey değil ya. Hani o benden önce bahsedenler oldu genel olarak. Hani fakir yapışır, parayı ister, dost olmaz falan sömürür seni de. Bunlar öyle değil. Bunlar ne para istiyor, ne eşya istiyor, ne mal istiyor diyor. Sen diyor iyi arkadaş ol yeter bana diyor. Yani benim paramı puluma bakma diyor. Ben de seninkine bakmıyorum falan diyor. Öyle iyi arkadaşlarım var. Onlar da fakir. Ben zengin. Ben değilim abi pek zengin. E, ben de zengin. <laughs> Abi ben zengin değilim ama fakir de değilim. Ama işte e, ben de insanlardan borç istiyorum yeri gelince. Onlar da benden istiyor ama hani öyle göze batan bir şey yok. Hani gelip de benden servet istemiyorlar tabii. Var abi az çok bir şeyler. Orta. Yani orta halli Sönmez abi. Zaten para olsa ne olacak, olmasa ne olacak? Mezara mı götüreceğiz? Parada gözümüz yok. Allah'a şükür öyle bir huyumuz olmamış yani. Allah öyle yaratmamış. O yüzden ne bileyim hani fakirlerin hepsi de şey değil be yahu. Ee, yani etrafını sömürme meraklısı değiller. Onu demek istedim. Ee, teşekkür ederim. Mikrofonu bırakayım. Sıram olmadan atladım ama neden atladım? Çünkü bizim üstümüzde üç dört kişi el kaldırmıştı. Onlar almıyordu. Alttakiler de almıyor. Başkaları alıyordu. Ben de kullanayım dedim. Nasıl olsa sıradayım dedim. Hakkınızı helal edin.
Helal olsun Zaybort kardeş. Ee, Zaybort kardeş anladığım kadarıyla okumuş, eğitimli bir arkadaşsın. Ses tonun, izah tarzın gerçekten çok kabul görür şekilde. Ee, ama az önce dedin ki, evet dedin, ufak da olsa bir şeylerimiz var. Bak, eğer bir fakirin senden bir menfaati yoksa dost olma gibi bir lüksü yok. Şimdi bunlar hiçbir şey yapmasa senin manitana bakarlar. Çünkü varlıklı adamın manitası biraz böyle şey giyinir, biliyor musun? Manitanın bacağına bakarlar, memesine bakarlar, götüne bakarlar, bilmem neyine bakarlar. otuz bir çeker bu ibneler. Çünkü kendi karıları üç tane don, iki tane paçalı don, bir tane üstüne pijama vurur, iki eteği üst üste giyerler, kendi karılarının ölmüş kedi kokar pıttı. Bu amına koyduğum Mamırız grubu gibi bunların karıları var ya, böyle çürümüş et kokar amına. Bunlar hiçbir şeye bakmasa moruk etraftan bir şeye bulur gene bakarlar. Bak ben dünyanın götüne parmak atmış adamım ben. Anladın mı? Biz gerçekten hayatın her türlüsünü gördük, her türlüsünü yaşadık. Efendim canım, efendim.
Yani Zoybort kardeş, e, sen gene bak sen gene bu abini e, yani dikkate al. Böyle yan yana oturduğunuz masada böyle bir takip et bakalım. Yani cigarana bak böyle elini sağ eli böyle genelde sağ eli gelir cigara paketine doğru hiç anlamazsın. Bir taneyi alır ağzına, bir taneyi direkt gömleğin içinden lop gitti. on dakikada bakarsın paket bitmiş amına koyayım. Lan ne çok sigara içiyoruz dersin. Oysa ki koca gün iki tane sigara içtin. on sekiz tane cigaranı yediler. Ekmek arası yaptılar, farkında değilsin. Adam yanından ayrılırken gömleğinin yaka bölümünde bir tane, iki tane kulağında, bir tane elinde. Bu adam nereye götürüyor bu cigaraları? <laughs> Onun için dikkat et gene. Sen gene dikkat et. Evet. Saldık malı. Efendim, e, az önce bir şey diyordun. Efendim canım. Az önce bir şey diyordun. Karı var mı reis? Çılgın psikolog. Bu nasıl bir sorudur ya? Karı var mı? <laughs> Var. Nasıl bir şey istersin? Esmer, sarışın, orta yaş, çok yaşlı, ayağı tutan, yani kalkıp yürüyebilen, nefes alabilen, her türlü yardımcı oluruz ya. Ney? E, karı söyle beyaz işi olsun ya. Çılgın psikolog. Sen harbiden var ya çok fentezisi geniş bir adamsın ya. <laughs> Böyle bir odada bana sorduğun soruya bak. Ya sen dengesizsin. <laughs> Vallahi. Ha? Kameran açık değil mi çılgın psikolog? Bak şu an kamerana tıkladım, büyüttüm. Sen şimdi karı mı sordun benden? Senin o bardağı alır ananın amına sokarım. Amına kodumun pişmiş kellesi seni, yumurta sarısı gibi orospu çocuğu. Senin psikologluğunu sikerim vallahi, götçü orospu çocuğu seni. Çık git lan bu odadan. Gavat mıyız lan biz? Amına kodumun namussuzu. İbne oğul İbne'ye bak ya, on dakika gülüyorsun, siki kalkıyor. İşte fakir, fakir budur. Fakir karnı doydu mu siki kalkar arkadaş. Fakir para, parası yok, pulu yok. Ya buyur maskulen kardeş, nasıl olacak şimdi? on dakika oturdu bak. Yarım bardakta kola içti, hemen siki kalktı fakirin. İşte olay bu kardeş. He? Yuvasız orospu çocuğu, beynamaz pezevenk.